Merhaba arkadaşlar. Bugün B T C Click'ten ödeme çekeceğim yine. Daha önce de çekmiştim arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Withdraw diyoruz. Şimdi arkadaşlar daha önce bir yüz yirmi dört bin çekmiştim. Ondan önce bir üç yüz bin Satoshi çektim. iki bin on beş yılında arkadaşlar bunu unutmuşum da, pardon özür dilerim. iki bin on dört yılında da arkadaşlar bir on bin çekmişim zaten, yani bayağı önce. Şurada tarihleri de var arkadaşlar. E, dikkatli bakarsanız görürsünüz. Bugün de arkadaşlar yine bir ödeme kanıtı videosu tarzında yapmayı düşünüyorum B T C Click'ten. Arkadaşlar çok memnunum bu siteden. E, şöyle göstereyim. Surf kısmı baya baya iyi. Tıkladım. Ve şu arkadaşlar e, sürekli ekleniyor yani. Yani günde bayağı bir yaklaşık kırk sekiz elli tıklamaya yaklaşabilirsiniz. Şu an arkadaşlar premium üyeyim aynı zamanda. E, premium'unu aldım. E, çok kolay premium almak. E, fark ettiyseniz bakın e, şu değerler normalde eğer premium değilseniz yirmi dokuz falan gözükür. Bakın bende kırk dokuz seksen bir e, gözüküyor. Premium üye olmak isteyen arkadaşlar olabilir. Tavsiye ediyorum. E, sağlam bir site arkadaşlar. Şu ana kadar e, bir yamuğunu görmedim. Uzun yıllardır da çalışması insana güven veriyor. Şimdi çekim yapalım. Withdraw kısmına tıklıyorum. Arkadaşlar eğer ki e, balansınız, yani şuradaki balansınız, bakın M B T C diyen arkadaşlar vardı. Şurada ister M B T C ister bit. Ben B T C olarak kullanmayı seviyorum. Bunu göstermeyi unuttum sizlere daha önceden. E, B T C'ye basarsanız arkadaşlar burası B T C olarak gözükür. M B T C'ye basarsanız M B T C olarak gözükür. M B T C olarak sıfır nokta bir M B T C. E, Bitcoin olarak da arkadaşlar e, on bin Satoshi, yani sıfır nokta sıfır sıfır bir olduğunda çekim yapabilirsiniz. Benimkisi şu an fazla fazla var. Yani on bin Satoshi de arkadaşlar çekebiliyorsunuz. Şu an e, burada e, ne kadar var? yüz yetmiş iki bin Satoshi var arkadaşlar. Yani fazlasıyla var. E, burası on bin Satoshi olduğunda withdraw'a bastığınızda zaten şu ekran gelir. Eğer yoksa paranız, yani o meblağa ulaşamadıysanız bu ekran gelmez. Yani şaşırmayın. Buraya çekmek istediğiniz adresi ve password'u giriyorsunuz. Zaten çok kolay. Withdraw diyoruz. Emin misiniz diyor. OK diyoruz. Bu kadar arkadaşlar, bakın. Çekti, çekildi diyor. Gönderilmiştir diyor. Hesaptan da şimdi düşecek. Dashboard'a bir daha basıyorum. Bakın para gitti. Daha önce arkadaşlar dediğim gibi çekim yapmıştım.
Ee, şuradan withdraw kısmına tekrar tıklayalım. Bakın arkadaşlar, en son yaptığım çekim şu an gözükmüyor. Neden? Hesabıma geçtiği anda yaklaşık arkadaşlar beş veya altı gün sürebilir. Korkmayın. Acaba paramız gitti mi diye düşünmeyin. En az beş altı gün sürebiliyor. Ee, ben premium olduğumdan arkadaşlar şunu bir günde geldi. Fakat şu yaklaşık beş gün bekledim arkadaşlar şunu almak için. O zaman premium değildim. Şu an premium üye olduğumdan dolayı e, sanırım daha hızlı gelecek diye düşünüyorum. E, kazançlı bir site arkadaşlar. Kendinize biraz da referral bulursanız hep beraber kazanırsınız. Tavsiye ediyorum hepinize. Premium üye olma olayını da şöyle kısaca anlatayım merak eden arkadaşlar e, için. Dashboard'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. E, şurada deposit kısmı var arkadaşlar. Deposit kısmı. Parayı buraya yatıracağız. Ama öncelikle ne kadar, e, kaç para yani? doksan günlük için arkadaşlar bakın şu an Bitcoin de fırladığı için dört yüz seksen altı bin e, B T C. Ben beş yüz kırk binden almıştım. <laughs> Mesela ben şu an arkadaşlar zarardayım yani. Yaklaşık yüz bin satoshi zarardayım. <laughs> Daha ucuza alabilirmişim aslında. Biraz daha sabretseymişim. Ama sabredemedim. Site çünkü hoşuma gitti. Gerçekten güzel kazandırıyor. Ee, aynı şekilde arkadaşlar yüz seksen gün ve üç yüz altmış günlük de alabilirsiniz bakın. Ee, bir buçuk milyon satoshi. Dediğim gibi kendinize biraz referral yaptığınızda premium almanızı öneririm. Ee, memnun kalacaksınız arkadaşlar. Site sağlam bir site. Ben e, ödemelerimi gayet güzel alıyorum. Size de kazanmanızı istiyorum. Çünkü arkadaşlar hep diyorlar hani sağlam mı, öder mi tarzında. Bakın arkadaşlar bir de çekim yaptınız. Hesabınıza geçene kadar şu şekilde gözükür. Bakın burada bir saat var. Beklemede diyor şu an ödeme. Ee, yaklaşık arkadaşlar en geç birkaç güne sanırım hesabıma geçecektir. Sitemiz güvenli. E, hepinize öneriyorum. E, altta linkini de koyacağım. Zaten arkadaşlar yani çok anlatılacak bir şey yok. Üye oluyorsunuz arkadaşlar. E, şu giriş kısmında üye oluyorsunuz. Buradan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Mesela bir tanesini göstereyim. Çok uzatmak da istemiyorum videoyu. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Güzel yan arkadaşlar bir de kaptalar çok basit. Hani o karman karışık kaptalarla uğraşmaktansa hani e, o bot muhabbetlerini gerçekten sinir oluyorum. Fakir sitelerinde bazen. Bakın çok basit kaptaları var arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. Bu kadar kırk yedi satoshi'yi aldınız. Yani. Burası sürekli güncelleniyor arkadaşlar. E, çoğu sitede bunu göremedim. E, biraz daha az reklam almışlar. Bu adamların reklamı bayağı sağlam. Hepinize öneririm. E, linkimden üye olursanız teşekkür ederim. E, bana teşekkür etmek için Linkimden üye olmanız yeterli. Ayrıca arkadaşlar izlediğiniz videolarda ben olayım başka arkadaşların videolarında eğer üye olmayı planlıyorsanız arkadaşların linkinden üye olun. Yani benim linkimden veya izlediğiniz kimse kimin videosunu seyrediyorsanız ondan üye olun. Çünkü yani şöyle düşünmeyin, o kişi benden para kazanıyor. Ya kazanıyor da kardeşim sen gidip başkasının linkinden e, örnek veriyorum direkt siteye girip üye olursan site sana aferin mi diyecek yani, ya da sana bir artısı olmayacak. Sizin hiçbir kaybınız yok arkadaşlar bu işte. Ben de mesela mümkün mertebe eğer bir sistemi beğendiysem o kişinin linkinden üye olmaya çalışıyorum. O da kazansın. Emeğine e, saygı anlamında. E, bu şekilde arkadaşlar sitemiz. Çok uzatmaya da gerek yok. Biraz uzattım, özür dilerim. Beni takip etmeye devam edin. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Videomu beğendiyseniz e, lütfen likelamayı unutmayın ve paylaşın lütfen.